Türkiye'nin ilk hazine kasa dairesi kapılarını İHA'ya açtı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ardından tüm ekonomik işlemlerin yönetildiği daha sonra müzeye dönüştürülen ilk hazine kasa dairesi, insanlığın ilk para serüveninden başlayan belgeleri bünyesinde barındırarak iktisat tarihine ışık tutuyor.
Dediğim gibi her birine başka kişiye veriyorlar. Güvenliği gittikçe artıyor. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bir anahtar bu oluyor. Bir anahtar da bu oluyor. Daha sonra geldik kasa dairesinin kendine.
Kripto kilit sistemiyle korunan kasa, Cumhuriyet'in en önemli belgelerine de ev sahipliği yapıyor.
En son burayı da açtıktan sonra şimdi de geldik kasa dairesinin içine. Kasa dairesinin içinde yine iki tane kilit var. Daha sonra da bu iki kilidi açıyoruz. Yani toplamda 6 anahtarlı bir kilit mekanizması var.
Ankara'nın Ulus semtine Türkiye Cumhuriyeti'nin tüm ekonomik işlemlerinin yürütülmesi amacıyla Hazine Kasa Dairesi inşa edildi. Tarihi bina, Cumhuriyet tarihinin en önemli evraklarını, bonolarını, tahvillerini ve birçok farklı ülkeyle yapılan sözleşmeyi muhafaza ediyor.
ADL'den orijinal. O terazilerden orijinal. Mesela şu yukarıda
100. Yılına gelen bir binanın içerisindeyiz ve aynı zamanda yeni Cumhuriyet'in tüm ekonomik işlemlerinin yürüdüğü, paraların basıldığı, kıymetli evrakların saklandığı bir mekan. Bir anlamda parayla, ekonomiyle ilgili olduğu kadar burası aynı zamanda bir güvenli mekan. Çok hassas evrakların da konulduğu bir yer. En emin olabileceğiniz, en güveneceğiniz yer yine bu başvekalet binasının içinde Bodrum'daki bu mekan. Tüm hassas evraklar burada, yazışmalar burada. Yani çok boyutlu aslında işlevi var. Tabii şu an müze haline gelmesi dolayısıyla biz burayı bir yerde paranın tarihini de yansıtan bir müzeye dönüştürmüş olduk. Burada müzeye ilk giren, müzeyi gezmek isteyen bir kişi insanlığın ilk bu para serüvenini, o takasları, dönüşümleri, akabinde Anadolu'daki medeniyetlerin para tarihini, ekonomik tarihini, akabinde bizim Türk İslam geleneğinin para tarihini, Selçuklar, Ahiler, Ahi sultanlarının yine ekonomik serencamı ve en önemlisi Osmanlı'nın iktisat tarihini yansıtan bir yapıyı burada buluyorlar.